Bir zamanlar iki çocuğu ve üvey anneleri olan bir oduncu vardı. Çocuğun adı Hansel ve kızın adı Gretel'di. O kadar kötü yaşadılar ki bazen yiyecek bir şey bile yoktu. Sonra bir akşam, çocukları nasıl daha fazla besleyeceğini düşünerek yatakta yattı. Karısı ona ormanda çocuk sahibi olmasını, ateş yakmasını, her birine birer parça ekmek vermesini ve onları orada bırakmasını tavsiye etti. Dördü de açlıktan ölmedi. Ancak oduncu aynı fikirde değildi. O zamana kadar karısı onu nihayet kabul ettiğine ikna etti. Çocuklar da açlık nedeniyle uyuyamadılar ve üvey annelerinin babalarına söylediği her şeyi duydular. Ve ebeveynler uyuyakaldığında Hansel gizlice evden dışarı çıktı. Ay pırıl pırıl parlıyordu ve beyaz taşlar bozuk para gibi parlıyordu. Hansel sığabileceği kadar çoğunu cebe attı. Sonra eve döndü ve çocuklar yatağa gitti. Sabah üvey anne çocuklara geldi, her birine bir parça ekmek verdi ve hepsi birlikte ormana gitti. Yolda Hansel beyaz taşları tek tek attı. Açıklığa vardıklarında babam ateş yakmaya başladı. Çocuklara ateşin yanına oturmalarını ve ateşin dışarı çıkmamasını emrederken, kendileri ve üvey anneleri daha fazla yakacak odun almaya giderdi. Oturdular, oturdular, yoruldular ve derin uykuya daldılar. Çocuklar uyandığında her yerde karanlık bir geceydi. Ve gökyüzünde bir ay dolunca, Hansel kız kardeşini elinden tuttu ve yeni madeni paralar gibi parıldayan çakılların arasından yolu arayarak onlara yolu gösterdi. Bütün gece yürüdüler ve şafak vakti babalarının evine geldiler. Bir süre geçti. Ve çocuklar bir gece üvey annenin çocuklardan kurtulmak için babalarına nasıl yalvarmaya başladığını bir kez daha duydular. Reddetti, ancak karısı onu dinlemek istemedi, küfretti ve ona her türlü sitemi dile getirdi. Ebeveynler uyuyakaldığında, Hansel geçen seferki gibi taş toplamak istedi, ancak üvey anne kapıyı kilitledi ve çocuk evden çıkamadı. Sabahın erken saatlerinde çocuklara her birine bir parça ekmek verildi, hatta bir öncekinden daha az. Ormana giderken Hansel parçasını cebine attı ve kırıntıları yere fırlattı. Üvey anne onları ormanın daha da derinlerine götürdü. Yine büyük bir ateş yakıldı ve baba çocuklara onlar ve üvey anneleri biraz daha odun keserken ateşi izlemelerini emretti. Öğle yemeği vakti geldiğinde Gretel, ekmeğini Hansel ile paylaştı. Ve uykuya daldılar. Karanlık gece çöktüğünde uyandık. Ve sonra bir ay geldi ve yolda bir araya geldiler, ancak tek bir kırıntı bulamadılar çünkü ormanda çırpınan binlerce kuş uzun zamandır bu kırıntıları yiyordu.
Böylece çocuklar çok uzun süre yürüdüler ama ormandan çıkamadılar. Aniden yol onları kulübeye götürdü. Yaklaşan çocuklar evin tamamının ekmek ve bisküviden yapıldığını, pencerelerin saf şekerden yapıldığını gördüler. Hansel uzanıp çatının bir parçasını kırdı. Bu sırada Gretel pencereye gidip pencereleri kemirmeye başladı. Sonra kulübedeki kapı ardına kadar açıldı ve yaşlı kadın koltuk değneğine yaslanarak dışarı çıktı. Hansel ve Gretel o kadar korktular ki ellerinden tidbitlerini bile düşürdüler. Ve yaşlı kadın nazikti ve onları kulübesine davet etti. Masanın üzerinde zaten bol miktarda yiyecek vardı: süt, kurabiye, elma ve fındık. Yemekten sonra yaşlı kadın çocuklar için iki temiz yatak yaptı ve Hansel ve kız kardeşi cennette olduklarını sandılar. Ama yaşlı kadın sadece şefkatli gibi davrandı. Ama aslında o, çocukları cezbetmek için ekmek kulübesini bu amaçla inşa eden şeytani bir cadıydı. Sabah erkenden çocuklar uyurken Hansel'i alıp küçük bir kafese koydu. Ve kız kardeşine kötü cadının ondan istediği her şeyi yapmasını emretti. Yaşlı kadın çocuğu daha sonra yemek için şişmanlatmaya karar verdi. Böylece Gretel, Hansel için en lezzetli yemeği pişirmeye başladı ve kendisi artıklardan başka bir şey almadı. Bir süre geçti ve çocuk şişmanlamadı. Sonra yaşlı kadın daha fazla beklemek istemedi ve Hansel'i pişirip yemeye karar verdi. Gretel'e ocağı yakmasını ve su sürmesini emretti. Soba ısındığında yaşlı kadın ona sobaya tırmanmasını ve yeterince sıcak olup olmadığına bakmasını emretti. Bu yüzden kızı ateşe atıp pişirmek istedi. Ama Gretel aklında ne olduğunu biliyordu. Oraya nasıl gireceğini bilmediğini söyledi ve cadının kendini göstermesini istedi. Yaşlı kadın sinirlendi ve fırına girdi. Sonra Gretel onu itti ve cadıdan kepenkleri kapattı. Vay canına, o zaman yaşlı kadın ne kadar korkunç bir şekilde uludu. Bu arada Gretel, Hansel'e koştu ve kafesi açtı. Kardeşlerini serbest bıraktıktan sonra, her köşesinde inci kutuları ve değerli taşlarla dolu cadı odasına gittiler, ceplerini onlarla doldurup eve gittiler. Birkaç gün boyunca çocuklar geri dönüş yolunu arıyorlardı. Orman giderek daha tanıdık geldi ve sonunda babalarının evini uzaktan gördüler. Çocuklarını canlı gördüğüne ne kadar sevinmişti. Hansel ve Gretel, cadıdan aldıkları tüm inci ve mücevherleri yere döktüler. Yemek hakkında düşünmeye gerek yoktu. Ve yaşamaya, yaşamaya ve sevinmeye başladılar. Ve baba kötü üvey anneyi evden kovdu.
Bir zamanlar bir anne domuz ve 3 domuz yavrusu varmış. 3 erkek kardeş aynı boydadır. Yuvarlak, pembe, aynı komik kuyruklarla. Domuzlar yaz boyunca yeşil çimenlerin üzerinde oynadılar, güneşin tadını çıkardılar, su birikintilerine daldılar. Ama sonra sonbahar geldi. Bir gün annem, kışı düşünme zamanının geldiğini söyledi. Onlardan büyük bir ev yapmalarını istedi. Küçük erkek kardeş, kışın hala çok uzakta olduğunu söyledi. Ortanca kardeş, gerektiğinde kendi evini inşa edeceğini söyledi. Ve ağabey evi kendisi inşa etmeye karar verdi. Küçük ve ortanca kardeşler oyunlarını oynamaktan başka bir şey yapmadı. Her geçen gün daha da soğudu. Küçük erkek kardeş samandan bir ev yapmaya karar verdi. Ortanca kardeş, kışın sazdan evin çok soğuk olacağını düşündü. Dallardan ve dallardan bir ev inşa etmeye karar verdi. Akşama doğru evleri hazırdı. Kendileriyle çok gurur duyuyorlardı ve binalarına doyamıyorlardı. Artık özgürlerdi ve istediklerini yapabilirlerdi. Ağabeylerine gidip kendisi için ne tür bir ev inşa ettiğini görmeye karar verdiler. Ağabey inşaat yapmakla meşguldü. Taşlar uyguladı, kili yoğurdu ve yavaş yavaş kendine güvenilir, dayanıklı bir ev inşa etti. Küçük kardeşler ağabeylerini işte buldu. Ne tür bir kale inşa ettiğine çok şaşırdılar. Ağabey sakince çalışmaya devam etti. Küçük ve ortanca kardeşler evinde şakalaşmaya ve gülmeye başladı. O kadar eğlendiler ki çığlıkları çimlerin ötesinde yankılandı. Ağabey sessiz olmak istedi çünkü kurt onları duyabiliyordu. Küçük ve ortanca kardeşler daha da eğlendi. Ağabeyinin sadece bir korkak olduğuna karar verdiler. Ve iki cesur kardeş yürüyüşe çıktı. Yolda şarkı söylediler ve dans ettiler ve ormana girdiklerinde o kadar çok ses çıkardılar ki çam ağacının altında uyuyan kurdu uyandırdılar. Tatminsiz ve aç kurt, iki aptal domuzun çığlıklarının geldiği yere gitti. Kardeşler neşeyle yürüdüler ve kurtla ne kadar kolay başa çıkacaklarını konuştular. Ve aniden gerçek bir canlı kurt gördüler. Büyük bir ağacın arkasında duruyordu. Çok kötü gözleri ve kocaman dişlek bir ağzı vardı. Kardeşler o kadar korkmuşlardı ki ince kuyrukları ince, ince titriyordu. Kurt atlamaya hazırlandı, dişlerini kırdı ve sağ gözünü kırptı. Domuz yavruları aniden aklına geldiler ve ormanın ötesine çığlık atarak kaçmak için koştular.
Toz bulutları yükselterek her birini kendi evine koştu. Küçük erkek kardeş sazdan kulübesine koştu ve kapıyı kurdun önünde çarptı. Kurt homurdandı ve kapıyı açmayı istedi. Küçük erkek kardeş korkudan tek kelime edemedi. Sonra kurt patlamaya başladı. Hafif çatı hemen sazdan kulübeden uçtu. Kurt derin bir nefes aldı ve ikinci kez üfledi ve sazdan ev her yöne uçtu. Kurt çok sevindi, dişlerini kırdı ve küçük erkek kardeşinin üzerine atladı. Ama domuz ustaca kaçtı ve kaçtı. Ortanca kardeşin evine koştu. Kardeşler kendilerini kilitlemeyi başardılar ve dehşet içinde birbirlerine baktılar. Kurt sinirlendi ve patlamaya başladı. Ev biraz eğri. Kurt bir saniye, sonra üçte bir, sonra dördüncü kez üfledi. Ama ev hala ayaktaydı. Kurt derin bir nefes aldı ve beşinci kez üfledi. Ev sallandı ve dağıldı. Harabelerin ortasında bir süre sadece bir kapı durdu. Korku içinde domuz yavruları ağabeylerinin evine koştu. Kurt peşlerinden koştu. Bu sefer domuzların ondan kaçmayacağından emindi. Domuz yavruları büyük elma ağacına çarpmadan hızla geçtiler. Ve kurtun onu elmalarla kaplayan elma ağacına dönüp vurmak için zamanı yoktu. Gözlerinin arasına sert bir elma çarptı. Kurtun alnına büyük bir yumru atladı. Bu sırada küçük ve ortanca kardeşler ağabeylerinin evine koşmayı ve kapıyı sürgülemeyi başardılar. Kurt kapıya koştu, hırladı ve kapıyı açmayı istedi. Küçük kardeşler çok korktular ve karşılığında hiçbir şey söyleyemediler. Ağabey sağlam bir taş evde kendisinin ve kardeşlerinin korkacak hiçbir şeyi olmadığını biliyordu. Sonra kurt daha fazla hava emdi ve elinden geldiğince çabuk patladı. Ama ne kadar patlarsa patlasın, tek bir taş bile hareket etmedi. Sonra yukarı baktı ve çatıda büyük, geniş bir baca fark etti. Dikkatlice çatıya tırmandı ve boruyu indirmeye başladı. Domuzlar bir hışırtı duydu. Ağabey sorunun ne olduğunu hemen tahmin etti. Suyun kaynadığı kazana hızla koştu ve kapağı yırttı. Kurt borudan aşağı indi ve doğruca kazanın içine düştü. Gözleri alnına doğru genişledi. Haşlanmış kurt vahşi bir kükremeyle uçtu ve ormana koştu. Ve üç küçük domuz ona baktı ve kötü hırsıza zekice bir ders verdikleri için mutluydu. O andan itibaren kardeşler ve anneleri tek çatı altında birlikte yaşamaya başladılar.